Türkiye'de kadın olmak zor ama kadın ölmek kolay. Duyduk duymadık demeyin. Türkiye'de kadınlar ölüyor. Üstelik öyle birer ikişer değil, sanki bir savaştaymışçasına onlarca, yüzlerce. Oysa farkında mısınız? Bir kadını ortadan ikiye bölerseniz yarısı annedir, yarısı çocuk. Ve bir kadını katlederseniz hem bir anne hem bir çocuğu katlediyorsunuz. Yani sizi adam edebilecek her şey, her şeyiniz. İşte bu yüzden bu toplum bu konuda bir türlü adam olamıyor.
İstanbul Kartal'daki bir sağlık ocağında doktorla hasta yakını arasında yaşanan tartışma yumruklu kavgaya dönüştü. O anlar cep telefonu kamerasına da yansıdı.
Konuşmasak Olmaz'a hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Bu videomuzda kanalımızın ismini, neden Konuşmasak Olmaz olduğunu açıklayacağız. Toplumsal problemleri mikrofonu sizlere uzatarak, sizlerle konuşarak, sizlerden geri dönüt alarak çözeceğiz. Ve çözeceğimize inanıyorum. Çözüm bulamasak bile bu problemlerin azaltılması ne yönde olur? Bu problemler nelerdir? Gelen yorumlarla değindiğiniz problemleri de sizlere uzatarak yine sizlerle çözmeyi planlıyoruz. Neler konuşmasak olmazdan bahsedecek olursak, kadına şiddet konuşmasak olmaz. Taciz konuşmasak olmaz. Çocuk istismarları, vakıflarda olan problemler, toplumsal bütün problemlere değineceğiz ve bütün problemleri sizlerin yorumlarıyla çözmeye çalışacağız. Bu kanalda yapmak istediklerimiz bizim elimizden ziyade sizlerin yorumlarıyla düzeltmek. Eğer bunu başarabilirsek bu bizi mutlu edecek. Nasıl Konuşmasak Olmaz'ın kurulduğuna gelecek olursak da gördüğümüz haberler bitmiyor. Gördüğümüz haberlerdeki eksiklik, kadına şiddetin azalmaması, kadına şiddetin, tecavüzün bu ülkede bitmemesi ve çeşitli bütün toplumsal problemlerin bitmemesiyle biz üç üniversiteli genç olarak bu problemlere değinmek istedik. Biz konuşmasak olmaz diyoruz. Peki ya siz?